Ama aynı zamanda bugün hepimize, tüm Türkiye halklarına, sol, sosyalist, demokrat, sosyal demokrat siyasi partilerine, siyasi yapılarına, demokratik kitle örgütlerine, edebiyatçılarına, yazarlarına, akademisyenlerine, ben bu ülkede refah içinde, demokratik bir ülkede özgürlüklerime bağlı kalarak yaşamak istiyorum, nefes almak istiyorum. Yeterli dengeli beslenmeden konuta, işe, aşa, eğitime kadar sorunlarım çözülsün istiyorum diyen herkesi ilgilendiren bir açıklama bugün. Çünkü bugün tahmin ediyoruz ki dile getirilenler ifadesiyle de bir şekilde silahların susması gündeme gelecek ama esasında tam da hep birlikte özgür bir ülkede özgür bir yaşamı, demokratik bir ülkede demokratik bir yaşamı, toplumsal eşitliklerin herkes için yaşanabildiği, sınıflar arası eşitsizliklerin derinleşmediği, aksine kapandığı, bölüşümün yeniden yoksullar adına düzenlendiği bir Türkiye'yi hep beraber kurabilmenin adımlarının atılabileceği bir gün olarak hayal ediyorum. Böylece esasında bugüne kadar bu mücadelelerde ortaklaşamamanın önündeki engel diye gösterilen ama esasında bir insanların hayatını kaybettiği, binlerce insanın, yüz binlerce insanın yaralandığı, sakat kaldığı bir meselenin çözümü var. Evet, bu önceliği var ve bu öncelik en azından bugünkü beklentimiz, benim beklentim bir boyutuyla 100 yılı geçen bir süre itibariyle Kürt meselesinin çözümü ama 40 yılı aşkın bir süredir de düşük yoğunluklu savaş ya da ülke içi çatışma diye uluslararası literatürde geçen, tanımlanan sürecin de sonlandırılması olabilir diye düşünüyoruz. Dilerim böyle gelişir. Ama bu sadece Türkiye için değil, yine gelen mesajlar, bugüne kadar yapılan açıklamalardan öngörebileceğimiz gibi Orta Doğu'da yeni bir hayatın, yeni bir yaşamın da bugün yine kapısı aralanabilir. O nedenle buradaki coşku, beklenti, heyecan gerçekten üst düzeyde ve hepimiz bugünün özgür bir Türkiye'ye, demokratik bir Türkiye'ye, barış içinde yaşamaya, sosyal haklarımızı bir insan haklarının pozitif hakları olarak alabildiğimiz, yaşayabildiğimiz bir Türkiye'yi hep beraber kurabilmenin kapısının aralandığı bir gün olarak görme arzusundayım. Benim umudum bu yönde, dilerim gerçekleşir. Şunu söyleyebilirim. Evet, PKK lideri Abdullah Öcalan bir adım attı.
Göreceğiz. Hem kendi örgütüne, hem demokratik kamuoyuna, hem Suriye'deki Suriye demokratik güçlerine yönelik olarak da değerlendiren olma olasılığının yüksek olduğunu biliyoruz. Ancak özgür bir Türkiye için, demokratik bir Türkiye için, toplumsal eşitliklerin yaşandığı, bölüşümün yoksullar adına yeniden düzenlendiği bir Türkiye için ödev hepimize düşüyor. Bir mücadelenin, ortak bir mücadelenin, birlikte yaşam için ortak mücadelenin de esasında bugün yenilenmesinin bir başlangıcı olarak görmek gerekebilir. Herkesin birbirine güvenerek doğrudan doğruya sınıf mücadelesi diye özetleyebileceğim bu sürecin aktörleri olmak durumundayız. Yoksa evet, Öcalan adım attı, karşılığında devlet de bir adım atacak, ülke refaha kavuşacak, bizler özgürlüğüne kavuşacağız, HDK operasyonlar duracak ya da gezi operasyonlara ilgili dosyalar artık kapanacak. Böyle bir umudum yok. Bunu başarırsak hep birlikte biz başaracağız.